Gel orospunun oğlu gel seni bir...
Ama beni de
Ben öleceksem sen de öleceksin, gel gel.
Golf'te mi doğduk? En sol aşağının bir sağında mı doğduk?
Gel sen ananı sikeyim gel.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ama 6400 vurdu. 6400 kaçın kaçın.
Oğlum bu ne? O da kovalıyor beni. Niye getirdin Anılcan bunu üstüme? Arkaya bakma tuşu ne? Yaraydık. Arkaya bakma tuşu ne?
<laughs>
Bir anda herkes
Kanka ben üstümde 1500 tane taş var.
Sen üstünde at o zaman bana.
Ne?
Etmek için doğdular.
Bunlar 3 kişi 4 bu nereye gidiyor bunlar? Bizim eve gidiyorlar. Arkadaş o zaman ben sizin evinize ev ziyareti yapayım.
Tamam gel. Açma, açma kapıyı. Açma. Dilenci geldi, davulcu geldi, para istiyor, açma.
Testo Taylan ben.
Testo Taylan benim öz kardeşim.
Öyle mi oldu? Ölüyorum. İmdat!
Ya peşimde küçücük, kapat kapıyı.
Orus.
<laughs>
Alfa yumurtası çaldım.
Ama şey çiftleştirilmiş mi?
Yo, normal döllenmemiş.
O zaman ne yapacağız? Ye amına.
Ödölleriz.
Nasıl?
Eve vuruyor, eve vuruyor. Vurun buna. Oğlum.
Vuru vuru vuru.
Öldüm. Sen öldürdün. Testo Cibo diyor.
Allah! Allah! Aldım aldım. Vur.
Oğlum Zeyno benim 18 oldu. 18 daha olmuyor mu?
Vur vur, sana da almaz o. Bunun onarma tuşu neydi? Evet. Buraları ezberledim artık. Ölüp koş ölüp koş değil mi abi?
Abi ne toplayacağız?
Aha gördüm. Lan nereye gitti? Lan sen çocuk mu yaptınız siz?
Aa.
Değil mi abi? Lootumu ver.
O var yukarıda var ya işte. Tamam. Eli ben lootumu aldım kaçıyorum.
Seni hep oyun boyunca koruyacağım, tamam mı?
Seni hep oyun boyunca koruyacağım, tamam mı?
Her macera ilk adımla başlar. Bunu asla unutmayın. Arkadaşlar şunu asla unutmayın. Her ilk adım belki de bir maceranın başlangıcıdır.
İlk adım zaten hani ilk oluyor ya.
Yine bu. Ya ben öldüm geldim gittim işedim işedim.
Arkadaşlar şunu asla unutmayın. İlk adımı atmazsan asla o maceraya çıkamazsın.
Hacı ben şimdi sana
Arkadaşlar şunu asla unutmayın.
Ne oluyor beyler, bu müzik ne lan?
<laughs> acı bak.
Her geri düşüş bir ileri gidiş olabilir. Beş yemezsen bunu yemezsin. Bunu 8 yemiştim.
Evet, taş demir.
Tam bir saniye önce.
Beyler bazen cesur yenilgileri korkak zaferlere tercih ederim.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my
Her kaybediş bir kazanıştır. <laughs> Ölüyorum.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar, ilk kulacı atmazsanız o maceraya çıkamazsınız.
Yeter lan be, yeter lan. Yeter abi yeter. Kusura bakmayın. Sana kovalıyor ya bu.
Oğlum böyle bir çaresiz kaldın, üzüldüm amına koyayım ya.